Ama birbirini tanımıyormuş gibi. Ondan sonra biraz oynuyorlar elli yüz dolarlık slot mulot. Sonra karşılıklı pokere geçiyorlar. Böyle oynamıyorum. Ondan sonra biri birine kaybediyor abi. All-in'le. Diğeri de cashback'ini alıyor yüzde otuz. Çıkıyorlar ikisi amına koyayım. yirmi bin dolarla girdilerse yirmi üç bin dolarla çıkıyorlar. Adamlar bu şekilde bayağı bir dolandırmışlar diye duydum. Ne derece doğru bilmiyorum. Güzel. Matematik olarak düşünce. Uy, onu altı yüz elli altı. Hadi kolektör aç. Şuna vur, şuna. Kolektör aç. Abi nice. Oğlum kolektör aç. Bak chapter kolektör hep açarsın. Güzel. Amına koyayım. Bir tane daha. Ay absorbe geldi. Hadi oğlum oluyor. Oluyor. Hepsi topladı. dört bin x. Niye toplamadın? Hadi koy. Sniper buna. Bas siktir. Ulan şuna vursaydın. İki. Buna buna. Ananı sikeyim, bunu mermi manyağı yaptım. Piç. Tamam güzel. Kolektör iyi. İyi iyi. Vurduk vurduk. Şuna. Ananı sikeyim güzel. yedi bin sekiz yüz x. Kolektör. Amına koyayım güzel. on bin x. Sniper. Lan oğlum. Şuna vursaydın. Hadi. Güzel. Güzel. on üç bin x. Amına koyayım. Lan devam et. Şuna. Ay amına koyayım. on sekiz bin x. Nice. Ananı sikeyim. on altı bin lira. Sonunda. Amına koyayım. Nice oğlum ya. Abi aynen bugün demiştin. Aldık. on yedi bin. Abi. Ya şu oyunu böyle dene, deneyince bazen oluyor. Sigara yakacağım. on sekiz bin x. Oh be. Yemin ediyorum. Azıcık bir iki daha vuralım. Abi bu oyun böyle. Biraz zor ama böyle yani. Güzel güzel. Dur abi az nabzım düşsün. Vergimizi verelim gidelim. Hiç gerek yok.
Ay son bin lira falan kalmış daha. As. Bet düşüktü yine de iyi ödedi. Basmod mu gidelim? Senin oyun hangisi abi ya? Şey bir arkadaş bir oyun söylüyordu da az önce yazdı. Solar Queen. Ona bakayım abi varsa. Sen uzundur söylüyorsun kanka. Onu bir oynayayım. Neymiş? Wanted galiba burada yok abi. Bakarım da. Ee, sonunda amına koydum da. Bir de şundan alalım gidelim abi son. Aha! Amına koyayım en iyi simge. Hadi oğlum. En iyi simge bu abi. Bette yüksek bir buçuk bak. Bir tane uzatsın yeter. Sadece bir tane. Abi hepsi bir ya. Daha bir tane uzat. Uzatmaz ki ibnenin oğlu ya. Uzatmaz ki buna ya. Uzat lan. Siktir. Bir sefer bana bu uzattı, onda da bir şey ödemedi. Aa, aman koyayım. Gene öde. Gene bir tık öde. İyi. beş yüz yetmiş bir. Bir daha aldık. Aldık. Son bu son. Daha da oynamam. Oh ya. Sonunda şu oyundan on sekiz bin x aldık. Rekoru kırdık. Rekorum on beş bin x'ti. Keşke yüksek bete gelseydi amına. Hadi git.